Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Akit TV'yi duyduk mu hocam?
Akit TV. Duydum.
Gazetesi vardı biliyorsun.
Gazetesi vardı, evet doğru.
TV'si çıktı yeni.
TV'sini yalan söylemeyeyim, görmedim.
İnşallah bu saatten sonra görelim inşallah.
İnşallah göreceğiz. Sizin şey yaptığınız kanal mı?
Biz oradayız artık.
Ha tamam o zaman. Siz oradaysanız güzel.
Tamam.
Çünkü sizi takip ediyoruz. Gerçekten çok güzel, çok yararlı, çok sağlıklı programlar yaptığınızı biliyorum. Takip de ediyorum. Bugün de tesadüf denk geldik. Allah sizden razı olsun diyorum yani.
Duydum abi.
İzledin mi?
Birkaç defa izledim abi.
Nasıl buldun?
Yani ben Müslümanım abi. Bana çok yakın buldum ben. Yani onun düşüncelerini.
Yayınlarını.
Aynen öyle abi.
Duydum ama hiç Olmadı, yok izlemedim.
İzlemedin mi? Neden izlemedik? Müslüman kanal.
Bilmiyorum. Hiç olmadı ya. <laughs> Öyle bir izleme şansım. Okuldan vakit bulamadığım için televizyona fazla şey yapamıyorum.
Yok abi, duymadım.
Hiç duymadın mı?
Duymadım.
Akit gazetesi var.
Akit gazetesini duydum, TV duymadım.
Onun TV'si açıldı yeni.
Hayırlı uğurlu olsun.
İzleriz inşallah bu saatten sonra.
İnşallah abi.
Biliyorum.
İzledik mi?
İzledik.
Nasıl buluyorsun?
İyidir inşallah.
Kanal D'de izlemiyoruz. Biz de hizmet erleriyiz Allah'ın izniyle. Biz Kanal D'yi desteklemiyoruz. Aydın Doğan'ı da İslami noktada iyi bilmiyoruz.
Kanal D'yi izlemiyorsunuz. Akit TV çıktı biliyor musunuz?
Biliyoruz, takip ediyoruz evet. Akit TV'de de sonradan sizin yayınlarınız çıktı.
Evet.
Görüyoruz. Sizi görünce de zaten hemen anladık.
Duydum.
İzlediniz mi?
Akit TV'yi duymadım da Akit gazetesini duydum. Yalan olmasın.
TV'si çıktı.
Öyle mi? Bakarız.
Uydu'da.
Tamam.
D Smart'ta yakında Digiturk'e geçecek.
İnşallah.
İzlemek ister misiniz?
Tabii.
Müslüman bir kanal.
Elhamdülillah.
Duydum.
İzlediniz mi?
Denk gelmişimdir belki. Yani Uydu'da var değil mi?
Uydu'da var. D Smart'ta var.
Böyle var diye biliyorum.
Bak reklam yapıyoruz bedavaya.
İnşallah.
<laughs> Ayağınıza kadar geldik.
Ben Akit Gazetesi'ne üyeyim zaten.
TV'si çıktı.
TV'yi duymadım.
Mübarek üyesin.
Vallahi duymadım.
Hiç haberin yok mu?
<laughs> Duymadım vallahi.
TV'si çıktı, yeni oldu.
Çok güzel, harika.
İzleyelim inşallah.
Tabii ki izleyeceğiz.
Uydu'da var.
Tabii ki mutlaka. Yani hiç duymamıştım daha önceden. Mutlaka yüklerim televizyonuma.
İnşallah.
Akit gazetesini duydum.
TV'si çıktı.
Şimdi duyuyorum.
İzleyelim inşallah. Televizyon izliyor musunuz?
İnşallah. Çok aram yok ama izleriz.
İnşallah. Siz duydunuz mu?
Akit TV duymadım.
Bu saatten sonra <laughs> izleyelim inşallah.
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 <laughs> Sizi gördük ya.
Duymuşum.
İzledik mi?
İzliyorum. Sizin programı seyrediyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel.
Akit gazetesini biliyorum ama
TV'si çıktı yeni.
Valla daha yeni duyuyorum şu an.
Bu saatten sonra izleriz inşallah.
İnşallah.
Duydum abi. Ben daha çok izliyorum seni.
İzledik mi? Bundan sonra Akit TV'de izleyeceksin inşallah.
Akit TV inşallah abi.
Televizyondayız, uydudayız artık.
Tamam abi.
Oraya transfer olduk.
Tamam.
Bu saatten sonra oradayız.
İnşallah abi.
Dinliyoruz abi, duyduk.
İzledik mi hiç?
İzledik.
Nasıl buldun?
İyi abi, sohbetleri güzel. Dinliyoruz arada.
Tanıyoruz abiciğim. Her zaman takip ediyorum zaten internetten de.
İzliyorsun.
Sizi de takip ediyorum. Evet, izliyorum abiciğim.
Biz oraya transfer olduk.
Maşallah abi. Allah hayırlı etsin.
Bundan sonra izlersin inşallah uyduda.
İnşallah izleriz abi.
Yok abi.
Gazetesini duydun mu?
Yok.
Ben duydum abi.
Duydun mu?
Evet abi.
Yeni TV'si çıktı.
Yeni TV'sini ilk defa senden duyuyorum abi.
İzler miyiz bu saatten sonra?
İzleriz abi.
Biz de varız orada.
Aynen abi. Sen varsan her türlü izleriz.
Diyorsun.
Akit TV'yi biliyoruz. Evet.
İzledik mi hiç?
Yani izlemiyorum ama yani bilincim var. Yani biliyorum.
Yeni çıktı.
Evet.
Gazetesi de var biliyorsun.
Evet, doğrudur abi.
Uzun zamandır.
Evet.
Aydın Doğan'ı tanıyor muyuz?
Tanıyorum abi.
Ne düşünüyorsun?
Nefret ediyorum abi.
Neden?
Tam bir İslam düşmanı abi, o yüzden hiç sevmiyorum. İslam'ın yapısı Aydın Doğan'ın bu ülkeyi sömürmesine engel oluyor. O yüzden de Aydın Doğan İslam'a düşman abi. Ve kendisinin ben Müslüman olduğuna da inanmıyorum. Bu ülkedeki Müslümanların İslam'a olan yakınlığını ortadan kaldırmak istiyor. Ve bu şekilde insanları daha güzel bir şekilde sömürmek istiyor. Yani yapmak istediği tam olarak bu. Devletin şu anda lideri olan Recep Tayyip Erdoğan'a da o yüzden yükleniyor yani. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan şu anda İslam'ın kalkınmasındaki en büyük rol. O yüzden Aydın Doğan şu anda Tayyip Erdoğan'a karşı büyük bir hareket başlattı abi. Biz de bu harekatta Erdoğan'ın yanındayız. Allah'ın izniyle galip olacağız.
İnşallah.
Ben onun hakkında iyi şey düşünmüyorum abi.
Ne gibi? Kısaca anlatır mısın bize?
Kendisi ve yanında Fethullah Gülen olmak üzere, Selahattin Demirtaş olmak üzere, Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere Recep Tayyip Erdoğan'ı indirmek istiyorlar ama bunu başaramayacaklar. Hiçbir şekilde başaramayacaklar.
Sence kime hizmet ediyor?
FETÖ şey diyor. Ben öyle diyeyim.
Ben bir şey düşünmüyorum onun için.
Yani beğeniyor musunuz kendisini?
Yok.
Neden beğenmiyorsunuz?
Aydın Doğan zengin adam. Fakirleşsin, gelsin yanımıza otursun. O zaman diyelim ne olduğunu çıkaralım. Yoksa çıkaramayız ki. Öyle.
Fakir mi olması lazım?
Fakir olması lazım. Bizim yanımızda fakir olması lazım. Biz zengine erişemeyiz. O da fakirliğe erişemez.
Onun için pek tanımayız.
Hükümet düşmanı. Tayyip Erdoğan ona ters. İslami noktada da ters. Ondan ayrı düşüyorlar ve onun düşmanı. Dış ülkelerle de herhalde anlaşmalı. Sürekli çünkü hükümet adına ve İslam'a karşı diziler olsun, programlar olsun.
Ahlak bozucu yani programlar yapıyor gerçekten.
Kesinlikle ailelere, çocuklara aykırı şeyler düzenliyor ve biz hani onu hükümete düşman biliyoruz. Çünkü hükümetin gücünü beğenmiyor. Hükümete dişini geçiremiyor, evet.
Dişini mi?
Biz öyle tanıyoruz. Kanal D'de izlemiyoruz. Biz de hizmet erleriyiz Allah'ın izniyle. Biz Kanal D'yi desteklemiyoruz. Aydın Doğan'ı da İslami noktada iyi bilmiyoruz.
Çalışan bir iş adamı.
Ne düşünüyorsun onun hakkında?
Kanal D falan var. Çok yakından tanımıyorum kendisini açıkçası.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Hangi konuda ne düşünüyorum şimdi Aydın Doğan'la ilgili?
Yani Aydın Doğan deyince aklınıza ne geliyor?
Aydın Doğan deyince aklıma sahip olduğu gazete ve televizyonlar geliyor. Hürriyet yayın grubu, Doğan, Kanal D, CNN gibi yayın grupları geliyor. Hükümete muhalif olmasıyla biliniyor.
Öyle bir iş adamı yani.
Öyle bir iş adamı.
Şu anki hükümetten sonra biraz duruldu. Durmak zorunda kaldı diye düşünüyorum. Hani kısacası Erdoğan durdurdu yani. Çok şeyi durdurdu.
Aydın Doğan'ı tanıyorum. Türkiye'ye başbela olmuş bir adam.
Neden baş bela?
Bu yeni yönetime bakıldığında yeni yönetim gerçekten bir şeyler yapmaya çalışırken onlar da bir şeyleri bir yerden yıkmaya çalışıyorlar. Çünkü neden? Türkiye'miz Allah'a şükürler olsun iyi bir yerlere gidiyor. İyi bir süreçte iyi bir yerlere gidiyor. Devam ediyor. İyi güzel bir lider bulmuşken herkes desteklemesi gereken, yukarı çıkarması gerekirken bunlar herkes bir tarafından tutup aşağı çekmesi gerekiyor. Bence bizim yani bu Cumhurbaşkanımız çıkıp da Swarovski'ye karşı bir dakika kardeşim ben Türkiye'nin başbakanım diyorsa bu adam, onlar res çekiyorsa yıllarca Türkiye'nin başbakanları yabancılar karşısında hep el pençe divan durdular. Aman bize bir şey demez. IMF'ye gidelim para versinler. Ama adam gibi bir adam geldi. Onun da kıymetini bilsinler diyor. Ve böyle adamların yüzünden de böyle insanların kıymeti bilinmiyor.
Evet, tanıyoruz.
Ne düşünüyorsun Aydın Doğan hakkında?
Hiç iyi şeyler düşünmüyorum.
Ne gibi örnek?
Ya ne bileyim, hani ülkemiz karışıkken Selahattin Demirtaş gibi birini övmesi yani beni rahatsız ediyor. Hani onun için Aydın Doğan'ın kanallarını dahi hani daha doğru dürüst televizyon izlemiyoruz zaten işten dolayısıyla da hani o kanalları zaten özellikle izleyesimiz gelmiyor yani.
Çok milliyetçi bir adam olduğunu düşünmüyorum. Vatanı sevmiyor yani. Çıkarlarını seviyor sadece.
Nasıl anladınız onu?
Türkiye karşıtı adam ya. Her zaman Türkiye karşıtı yani. Yıllardır öyle.
Yani nerede ara karıştıracak bir olay varsa Aydın Doğan var.
Ben öyle bir insanları tanımam.
Neden tanımazsınız?
Türkiye menfaatine çalışmayan bir insan, Türkiye'yi eleştiren bir insan, Cumhuriyeti eleştiren bir insan benim nazarımda beş para bir medya etmez.
Neden etmez efendim?
Etmez çünkü Türkiye'nin menfaatini düşünen bir insan değil.
Neyi düşünüyorsunuz sizce?
Hainlik düşünüyor, başka bir şey değil. Terörü destekleyen bir medyayı ben hayatta Hiç tanımam. Aydın Doğan nedir ya? Aydın Doğan daha düne kadar dünya vergi borcu vardı. Şimdi bu hükümete karşı mı koyuyor? Üstüne biraz gidildi diye karşı mı koyuyor? Yani benim bildiğim Türkiye'nin menfaati için ne gerekiyorsa onu yazması lazım. Bugün dağdaki ölen PKK'ları söylemiyor. Türkiye'de ölen vatandaş, polisi, askeri direktmen böyle 15, 20, 30, 40 onu söylüyor. Ama bir de dağdakini söylesin bakayım. Bir de dağdakini söylesin. Yani bu, ben öyle bir medyayı görmedim.
Valla pek iyi düşünmediğim kesin yani.
Neden?
Çünkü tarafsız, bir de ayrıca geçmiş yıllara bakarak meşhur pijamalı kostümle tanıdığımız kişi.
Abi şimdi bu kanala yakışmaz da ben kibarcasını söyleyeyim. Karaktersiz geliyor benim aklıma. İsmini ilk duyduğumda. Abi yaptıkları ortada. Yaptığı haberler ortada. Ya millet görüyor zaten, hani boşu boşuna milletin gördüğü doğruları yanlış yazıyor. Yanlış yazdırtıyor. Sahip olduğu şeyler sayesinde. Sevmiyorum ben o adamı. Abi ben o adamın bir kere Türk değil zaten. Vatan millet aşkı zaten olamaz. Ve bence bizim vatanımızın, milletimizin arka planda kötülüğüne çalışan güçlerin piyano olduğunu düşünüyorum. Çok büyük olduğunu düşünüyor ama bence çok küçük bir insan.
Yani Doğan Medya'nın patronu sayılır. Yani kendisiyle alakalı gerçi yani çok iyi şeyler düşünmüyorum şahsen. Hani şu an için ya ülkemizde o kadar karışık durumlarda hani PKK'yı desteklediğine dair birçok şeyler var. Ve ayrıca daha önceden yaptığı şeyler var. Bizim şimdi abi ülkemiz muhafazakar bir ülkeyiz biz. Bu muhafazakar bir ülkede şöyle söyleyeyim, ensest ilişkilerle yer alan dizileri kendi kanallarında yayınlayabiliyorlar. Yani örnek veriyorum mesela, isim vermemde bir sıkıntı olmaz herhalde. Aşk-ı Memnu dizisi olabilir. Fatma Gül'ün Suçu Ne olabilir. Ha, bu tarz dizilerde abi örnek veriyorum, adamın amcasının hani manevi amcasının hani eşiyle bir ilişki yaşıyor vesaire ya da hani tecavüze uğrayan birisi. Yani bu tamamen bizim toplumumuzda bir tamamen bir algı değişikliği yaratan bir durum. Ya bu da toplumu olumsuz olarak etkileyen bir durum.
Oluşturan.
Şimdi Aşk-ı Memnu dizisinde yani amca, manevi olarak amcası gördüğü birisinin eşiyle bir şeyler düşünen bir genç oynuyor orada mesela. Yani toplum olarak ensest ilişkiye zaten böyle bir kayılım yani durumu söz konusu olabiliyor. Bu da insanların hani aklına gelmeyen şeyi aklına getirtebiliyor. Ha, bu da bizim toplumumuzu çok kötü etkileyen bir şey. Ayrıca bir de hani Gezi Parkı olaylarında, kanallarında hani kendisine Doğan Yayın Kuruluşu'na bağlı kanallarda Bu kadar hani kendisine yani daha fazla olayı büyütme, hani küçülteceğine kendi ülkesindeki savaş olayını hani bu kadar büyütme noktasına getirmesi de ayrıca cabası yani bu insanın.
Tanıyoruz abi, tanımaz olur muyuz? Büyük adam yani.
Ne düşünüyorsun?
Ülke ne düşünelim yani? Herkes ne düşünüyorsa ben de onu düşünüyorum. Onun hakkında iyi düşünen birisi varsa bu ülkenin kötülüğünü isteyen bir insandır. Çünkü şöyle bir düşüncesi var onun. Hani dedi ya başbakanları işte cumhurbaşkanlarını veya her şeyi biz belirleriz. Bundan sonra ama Tayyip Erdoğan başbakanımız yani şu andaki cumhurbaşkanımız geldiğinde her şey değişti. Ona söyledi ki dedi ki hani bundan sonra her şey değişecek dedi. Ama o ne dedi? Ben dedi sana dedi kafa tutarım. Seninle ben baş ederim dedi. Ama her şey onun istediği gibi olmadı. Şu anda o korkular içinde yaşamaya devam edecek ve ben ona inanıyorum ki buna onun cezasını da çekecek zamanı. Çünkü yaptıkları gerçekten terörist eylemlerden daha büyük eylemler. Şimdi hani diyoruz ya PKK. Hani diyoruz bu ülkeye bir sürü zarar verdi. Onun yaptığı eylemler PKK'nın yaptığı zararlar kadar büyüktür. Çünkü zaten PKK'ya da destek veriyor. Yani şu var, bu ülkede Allah yolunda, İslam yoluna kim geldiyse onlara karşı her zaman böyle büyük eylemler vardır. Bunların başında da Aydın Doğan geliyor. Aydın Doğan'ın da arkasındaki kişileri zaten hepimiz biliyoruz. Bunu böyle dile getirmeye gerek yok. Herkes baktığı zaman Aydın Doğan'ın arkasında kimlerin olabileceğini düşünebilir. Mesela dediğim gibi Demirtaş. Adam gitti saz çaldı. İki tane böyle güzel söz söyledi. Baktınız ki adam sanki böyle melek oldu. Hani baktığın zaman herkes dedi ki melek. Ve ben şunu söylüyorum. Yani hiç kimsenin oy atmasına karışmam. Derim ki herkes istediği ki partiye oy atabilir. Hani dedim ki ya CHP bu ülkede İslamiyet'e en çok zarar veren partidir. Ama CHP'ye oy atana bile bir yerden sonra derim ki peki abi saygım var. Ama Allah aşkına çocukların katillerine bu ülkede bu ülkeye en çok zarar veren PKK'ya oy attın ya sen. HDP demek PKK demek. Hele bir Nişantaşı çocukları var ya, başka nereydi abi hani oy atan Etiler Nişantaşı. Hani bunlar var ya, bu ülke ya yazıklar olsun. Yedikleri ekmekler boğazlarından gelsin. Bu ülkeye öyle zarar veriyorlar ki HDP'ye oy atarak. Allah inşallah bu önümüzdeki seçimde inşallah akıllanırlar. Bazıları akıllandı biliyorum, oy düşecek. %11-12 civarına düşecek. Allah'ım öyle perişan etsin ki onları. İnşallah barajın da altında kalırlar ve bu ülkeye de bundan sonra zarar veremezler. Şunu söylediler hep, hani dediler ki 10 yıllık bir dönem oldu. İşte bu dönemde dediler PKK çok güçlendi falan. Ya ben ona inanmıyorum. Tamam güçlenmiştir. Evet ama ordumuz daha da güçlendi. Ve şu anda fark ediyorsanız yavaş yavaş sonuçlarını da alıyoruz bunları. Bundan sonra daha da iyi alacağız sonuçlarını. Allah onların belalarını versin. Ben kolay kolay bela almam. Allah onların gerçekten belalarını versin. Ki vermeye de başladı. Bakıyorsunuz diyorlar ki dualar işe yaramıyor diyorlar. Dualar öyle işe yarıyor ki kendi ellerinde bombalar patlıyor.
Neler oluyor yani? Allah'ım ben her gördüğümde ben insan ölümüne o kadar karşıyım ki abi. Yani çünkü Allah'ın yarattığı bir kulun ölmesi demek çok üzücü bir şey demek. Ama ben şunu söylüyorum. Benim Kürt kardeşlerim var, dostlarım var. O kadar çok seviyorum ki onları. Çünkü Allah yolundalar. Çünkü bu ülkeyi, vatanı seviyorlar. Ama bazı arkadaşlarım var ki onları da gerçekten defterden sildim. Neden biliyor musunuz? Çünkü bundan öncesinde dediler ki biz Kürtlere çok kötü davranıldı. Biz Kürtlere zulüm edildi. Tamam dedim, ben bunu kabul ettim. Tamam, size zulüm edildi. O zamanlar oldu bir şeyler. Bu parti geldi, AK Parti. Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki benim için dedi Türk neyse Kürt de odur dedi. Bu ülkede yaşayan herkes aynıdır dedi. Onlara o kadar oradaki ben Mardin'de askerliğimi yaptım. İnanın köyün en bucak yerlerinde bile hastaneler, okullar, elinden geldiği kadar yollar. Bu yolları yıkan da PKK. Bir bakıyorsun ki hastaneye saldırıyor, okullara saldırıyor. Ya akıl ya. Ya sen Kürt olarak sana hizmet veren birinin yaptığı şeylere zarar veren insana nasıl oy atarsın ya? Değil mi? Akıl alıyor mu abi? Yani ben şimdi diyorum ki bir de Allah yolunda olanlardan da var bunlara oy atanlar. Diyorum ki gerçekten yani bu kadar büyük de konuşmak istemiyorum ama eğer gerçekten ben elhamdülillah Müslümanım diyorsan, bu partiye oy atıyorsan senin Müslümanlığını biraz tatman lazım. Çünkü Allah yolunda olan insanlar çocuk öldürmez. Bir ülkenin Müslüman İslam ülkesine zarar vermez. Bunlar yani elinden geldiği kadar, ya benim konuşacak o kadar şeyim var ki abi, ben var ya bunlar hep biriktir. Ben elimden geldiği kadar da bunları her zaman anlatıyorum. Diyorum ki tamam hani her partiye oy atılabilir ama gerçekten bu ülkeye zarar veren, bu ülkede ekmek yiyen herkes bunu düşünmeli. İnşallah Rabbim, ben tabii ki AK Parti'yi destekliyorum ama mesela MHP'yi destekleyen arkadaşlarım var. Onlara da saygı duyuyorum. Şu anki MHP'nin oluşumundaki insanları pek tasnif etmesem de onlara da saygı duyuyorum. Onların da bir kökten gelen bir şeyi var, milliyetçiliği de var. Onlara da inanıyorum. Bazıları temiz yürekli olarak da oy atıyor. Ama HDP'ye oy atılmasın, başımın üzerinde yeri var. Herkes oy atabilir. Ama şunu söylüyorum, sırf Recep Tayyip Erdoğan düşmanıyım deyin. PKK'ya oy atan insana Allah yedi ekmeği haram kılar. Yani çünkü bu ülkeye, İslamiyet'e en büyük zarar veren insanlar bunlar. Yani Allah yardımcımız olsun. İnşallah iyi olur bizim için. Ülkemiz için de inşallah iyi olur. Ben dua istiyorum bu ülkemiz için. Yani bu ekranları başında beni izleyenler varsa her namazdan sonra Allah aşkına ellerimizi açıp ilk önce İslam Birliği için, sonra da bu ülkenin gerçekten Allah yolunda bir ilerleyebilmesi için ve bu PKK'nın kahrı perişan olması için, Allah'ın Kahhar isminin onlara yansıması için dua istiyorum. Başka da bir şey söylemeyeceğim.
Allah razı olsun. Amin diyelim inşallah.
İnşallah.